Ağam.
Oğlum nasıl?
İçeride ağam. İyidir herhalde.
Kasım denen it nerede?
Doktorla gitti ağam.
Hemen o doktoru bulun bana, haydi. Doktor hanım, oğlum nasıl?
Mehdi daha iyiye gidiyor, merak etmeyin. İsterseniz önce tedavinizi yaptıralım.
Ben iyiyim, bir şeyim yok. O it herif nerede? Neymiş meselesi öğrenelim. Bakın doktor hanım, kim ne derse desin Mehdi benim oğlum.
Bakın Kendal Bey, haklı olabilirsiniz. Ama biz burada resmi kayıtlara göre çalışmak zorundayız. Kasım Bey babası olduğunu ve bunu belgeleyebileceğini söylüyor.
Başlayacağım şimdi Kasım'a da.
Şöyle buyurun, sizi başhekim odasına alalım. Buyurun.
Ulan hala oğlum diye yalan mı söylüyorsun lan sen?
Yalancının nasıl sensin lan?
Ulan parçalarım seni yeminle. Defol git, bir daha oğlumun yanına geleyim deme.
İkiniz de bebeğin babası olduğunu söylüyorsunuz.
Babası benim.
Kayıtlarda Mehdi benim nüfusuma kayıtlı. İsterseniz bunu ispatlayabilirim size. Şimdi nüfusunu kaybettik ama isterseniz yarın getirebilirim.
Kes sesini ulan.
Sakin sakin konuşup sorunu çözeceksek devam edelim. Aksi takdirde emniyette devam edersiniz bu kavgaya. Burası hastane. Daha önceden de burada kavga etmişsiniz. Huzuru bozmanızı istemiyorum. İçeride yatan çocuğun babası olduğunuzu ispatlayana kadar ikinizin de buraya gelmesini istemiyorum. Yoğun bakım ünitesine güvenlik koyuyorum sizin yüzünüzden. İkisi de hastaneden ayrılana kadar eşlik edin. Şimdi ayrılın lütfen ve belge getirene kadar da gelmeyin.
Bittin sen. Kenan'la çevirdiğin dolapları bileyim. Hepsinin belgesi elimde. Yaptıklarını ortaya çıkaracağım. Seni de içeriye attıracağım. Artık kızını rüyanda görürsün.
Elinden geleni ardına koyma Kendal.
Alo. Avukat ne yaptı şu mahkeme işini?
Son aşamaya geldik Kendal Bey.
Başlatma lan son aşamasına. Her konuştuğumuzda son aşama deyip durayım.
Resmi süreç ağır işliyor. Elimden geldiğince hızlı olmaya çalıştım.
Ey tamam tamam haydi. Ulan Kasım, ulan Kasım. Canına ezanı ben okuyacağım senin. Demek oğlumu yurt dışına kaçıracaksınız ha?
Ne yaptınız? Sevda nerede? Hala otelde mi?
Otelde ağam. Gitmek istedi ama izin vermedik.
İyi. Gidip bir ziyaret edeyim. Onunla da hesabı kapatalım artık. Sen burada bekle. Mehdi'den gözünü ayırma sakın. Haydi.
Emrin olur ağam.
Geleyim Rıza, geleyim.
Ağam gelmene gerek kalmadı. Özlem yenge çözdü o meseleyi.
Nasıl çözdü?
İşçilerin parasını verdi.
Nasıl ödedi? Ulan kime sordu da ödeyi parayı? Kimin parasını kime dağıtıyor bu manyak?
Vallahi bana söylemedi ağam.
Ulan Özlem, ulan Özlem, ecelim benim elimden olacak ha! Allah'ım ya. Özlem! Özlem neredesin?
Abi ne bağırıyorsun ya?
Ulan sen benim ocağıma incir ağacı mı dikeceksin ha? Kimin parasını kime dağıtayım lan sen?
İşçiler konağa basmıştı ağam. Ne yapsaydım? Kötü bir niyetim yoktu herhalde.
Başlatma şimdi niyetine. Kuş kadar beyninle iş mi becerin sen ha? O para benim. Bana sordun mu?
Sormasına gerek yok. O para hepimizin. Ailenin parası.
Vay vay vay. Hepinizin öyle mi? Kendal'ı Fırat'ın evinden kovarken öyle demiydiniz ama. Hepinizin parasıymış. İşinize gelince Kendal kötü. Ama it gibi çalışıp kazandığı para hepinizin öyle mi? Ulan ben sizin... Vay vay vay. Demek birlik olup Kendal'a karşı duruyorsunuz ha?
Aynen öyle.
Ulan hanginiz para kazandınız ha? Hanginiz bir işin ucundan tuttunuz ha? Nereden sizin paranız oluyor?
Merak etme Kendal. Paran sokağa gitmedi. İşçilere ödendi, eve harcandı.
Ulan bir de benim paramla bu eve masraf mı yaptınız? Madem bana sormadan bu evde oturuyorsunuz, o zaman taşınmaya hazır olun. Bu evi sattım. Bu evi sattım. Kaporasını da aldım diyeyim. Defolup gidin.
Nasıl sattın? Ben de o adamları kovdum.
Ne yaptın, ne yaptın?
Kovdum. Yine gelsinler gene kovarım.
Emine deli etme beni, çocuk oyuncağı mı bu? Bu evi sattım diyeyim. Pılınızı pırtınızı toplayıp gidin.
Ben de satamazsın diyorum. Burası bizim evimiz.
Emine deli etme beni. Evin yarısının kaporasını aldım. Bana mı sordunuz buraya taşınırken?
Bize mi sordun satarken? Nasıl çözeceksen çöz. Anam bu konağı bize bıraktı. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Defolup gidin lan. Yürüyün lan, çıkın evimden.
Burası bizim evimiz.
Ben sizi atmasaydım.
Orada dur bakalım Kendal.
Bu ev Kadriye Hanım'ın. Sen nasıl satılığa çıkarıyorsun?
Bu evde benim de hakkım var. İster satarım, ister yıkarım, istersem de yakarım.
Abi ne diyorsun sen ya? Anam konak yanınca gider orada yaşarsınız demiş. O yüzden geldik biz buraya.
He, anam istedi, siz de geldiniz kondunuz konağa. Ne oldu teyzem kız ha? Sen de bunların aklına mı uydun? Düşmanına barış mı yaptın ha? Bitti mi sizin analık davanız? Burada bir arada güllük gülistanlık yaşarsınız artık.
Nerede yaşayacağız peki? Yaşayacak yer mi var?
Gideceğiniz bu evde oturmanızı istemeyeyim.
Nereye gideceğiz be? Sokakta mı kalacağız?
Nereye giderseniz gidin. Baran ağalık yapar size. O size bir yer bulur.
Emin ol Baran senden çok daha iyi bakıyor bu eve.
Gördük tabii gördük. Eviniz tarandığında koruyabildi mi? İşçiler ayaklandığında susturabildi mi?
Baran o zaman burada değildi.
Ben buradaydım. Ben kovdum işçileri.
Ha işte. Asım'a kaldı Şamverdilerin ağalığı. Asım sahip çıkar size artık.
Asım senden daha iyi sahip çıkar bize Kendal.
Siz daha kıymetini bilmeyin benim. Her suçu, günahı biçim bağlı. Sibel'i öldürdü diye tutuklandığımda bayram yapmışsınızdır artık.
Biz bayram seyran yapmayalı çok oldu ağam be.
Nankörler, müstahak size. Daha bunlar iyi günleriniz. Kapıma gelip yalvaracağınız. Ağam, biz ettik sen etme diye. Şimdi oğluma gideyim. Ama sonra gelip hepinizle tek tek hesaplaşacağım. Sen de o parayı kuruşu kuruşuna vereceğim bana. Yoksa yeminle...
Hoş geldin ağam.
Odasında mı?
Odasında ağam. Geleceğini haber ettim. Seni bekliyor.
Kimseyle görüşmedi değil mi?
Yok ağam. Gözüm hep üstündeydi.
Oo Kendal Bey. Yine beni unuttunuz sandım.
Unutmadım, merak etme. Anca fırsat buldum.
Gerçi adamların 5 dakika bile kapının önünden ayrılmadı ya. Neyse.
Kafa ütüleme Sevda. Kasadan aldığım belgeleri ver. Haydi.
Ağır ol. İşime yarayacak çok şey var burada.
Seni ipe götürecek çok şey de var orada.
Gördüğünü, duyduğunu unutacaksın. Eğer ağzını açarsa bu sefer acımam.
Bu sana bağlı aslında. Belgeleri alabilmek için canımı riske attım. E sen gelip alana kadar da onları güzel muhafaza ettim. Bunun bir karşılığı var değil mi Kendal?
Sen beni tehdit mi ediyorsun lan?
Yo. Sana yardımlarımın karşılığını bekliyorum.
Canını bağışladım ya, daha ne isteyeyim?
Para. Senin güzel hatırın için yapmadım ben bunları.
Sen beni Deyzamoğlu'yla karıştırayım. Alacağın vereceğin yok benimle. Yarın da pılını pırtını topla, gideyim buradan.
Bana bak. Bunun karşılığını ödemeden hiçbir yere gidemezsin, anladın mı beni?
Gebertirim ulan seni. Şuracıkta gebertirim. Kimsenin ruhu duymaz. Anladın mı?
Bırak diyorum sana.
Nefes almak güzel şeymiş değil mi? He? Bunu unutma sakın. Bir daha benden bir şey isterken hatırlarsın. Ben zamanında bana attığın gazı unutmadım. Borcunu ödedin say. Eğer bir daha buralarda görürsem seni, yeminle yaşatmam.
Bunu ödeyeceksin Kendal. Emin ol bunu ödeyeceksin.
Yarın ilk uçakla bu kadını yolcu edin. Şehirden ayrılıncaya kadar da peşinden ayrılmayın.
Emredersin.
Kendal Bey, hoş geldiniz. Ben de sizi arayacağım.
Öyle mi? Bir iş mi başardın yoksa?
Mahkeme yarın olacak. Onu haber verecektim. Oğlunuza nihayet kavuşabileceksiniz.
İyi, mahkemede bunları da sunarsın.
Nedir bunlar?
Kasım itinin başını yakacak belgeler. O it oğlumu alıp gitme planları yapıyor. Onu ya ben geberteceğim ya da sen parmaklar ardına attıracaksın. Anladın mı beni?
Hemen ilgileneceğim. Hiç merak etmeyin.
İyi edersin.
Dediklerimi anladın değil mi? Ağam bir daha seni buralarda görmek istemiyor. Yoksa
Ne yaptın? Bindirdin mi?
Bindirdim ağam. Dediğin gibi gözünü de iyice bir korkuttum.
İyi iyi. Aferin sana, aferin. Haydi bakalım. Bu işte burada biter. Yine mi sen ihtiyar? Ben sana bir daha karşıma çıkma, fena olur demedim mi? Ulan hastahaneyi mekan ettik ha. Bir yanda oğlum, bir yanda anam. Nasıl oğlum?
İyiymiş ağam. Doktorla konuştum az önce.
Tabii iyi olacak. Kimin oğlu? Aslanım benim, Şamverdi o, Şamverdi. O it geldi mi?
Yok ağam, gelmedi.
Tamam, gözünü dört aç. Bu iş yarın bitecek zaten. Oğlumu kucağıma alacağım.
İnşallah ağam.
Bana bak, Kasım iti durmayacak. Diğerlerine haber ver. Takip etsinler. Dakika, dakika rapor isteyin. Onu bulun getirin bana.
Emrin olur ağam.
Şimdi ben fabrikaya gideyim. İşim bitince dönerim. Bana bak, gözünü dört aç. Yoksa o gözünü oyar eline veririm.
Anladım ağam.
Açsana Rıza şu kapıyı.
Yok öyle bir dünya. Ağam gelecek.
Daha dün kapımıza gelmedin mi dönün diye?
O gün geleceydiniz lan. Şimdi ağama hesap vereceksiniz. Ahan da geli. Hadi buyur.
Ağam, hoş geldin ağam. Geçmiş olsun ağam. Ağam Rıza bizi içeri almıyor.
Rıza, niye almayayım bunları? Mehmet Usta kaç yıldır buradasın?
13 yıldır ağam.
Hasan Usta sen?
14 yıl.
En az 10 yıldır buradasınız. Bir kere tökezlemeye görelim. Yediği kaba pisleyen insanlarla işim olmaz benim. Gidin şimdi. Ben size yapacağımı bileyim.
Aman ağam, çoluk çocuklar. Halil'le Mehmet ayaklandırdı bizi ağam.
Bir de utanmadan kendinizi savunuyorsunuz ha? Bırakın fabrikayı, bir de konağa basmışsınız. Fabrikayı affederim ama konağa girmeyecektiniz. Bunu affeder miyim ulan? Ha? Ama siz durun. Bundan sonra iş bulabilir misiniz bağlım? Yıkılın ulan karşımdan. Yıkılın!
Demedim mi ben size uymayacaktık onlara? Hani neredeler? Ne yapacağız şimdi? Ne halt diyeceğiz şimdi?
Anlat bakalım. Nedir durum?
Haberler hiç iyi değil ağam.
Ulan biriniz de iyi haber verin be.
Rüstem ağalar çeki işleme koymuşlar.
Geç bile kaldılar.
Ağam, eğer fabrika en kısa sürede çalışmaya başlamazsa paraları ödeyemeyeceğiz. Müşteriler bekliyorlar. Mallar elimizde kalacak. Yani çift taraflı zarar edeceğiz. Haciz işlemlerini hiç söyleyemiyorum bile.
Ben hallederim. Sen işinin başına dön.
Olur ağam.
Rıza sen de.
Emredersin ağam.
Ulan güya oğlumuzun başına adam dikiyik. Assanıza ulan şu telefonu. Neredesiniz ulan? 2 saattir sizi arayayım.
Kasım ağam. Kasım geldi saldırdı.
Kasım mı? Ulan Kasım, bu sefer öldün, kızınla vedalaş. Allah'ım. Oğlum nerede?
Kendal Bey, şu an oğlunuz yerinde değil.
Ne demek yerinde değil hemşire, ne demek yerinde değil? Ulan Kasım. Yürü. Ulan Kasım, son duanı et. Bulun o itiba, haydi. Ne var?
Ağam, Kasım'ı Kenan'ı çiftlik yoluna giderken görmüş bizim çocuklar.
Ulan. Kasım! Öldün lan sen! Çık lan! Oğlum nerede lan?
Mehdi bende değil.
Ben de yedim. Oğlum nerede dedim ulan? Ayşe'yle gönderdin değil mi? Sonra buluşacaksınız ha?
Ayşe yaklaşma.
Gel lan buraya, gel. Oğlum nerede Kasım? Yoksa şuracıkta kızını gebertirim yeminle.
Kendal! Bak ikimiz de bilmiyoruz.
Çocuk mu kandırınız lan? Sizden başka kim ne yapsın oğlumu? Bana bakın. Sabrımı sınamayın. Son kez sorayım. Oğlum nerede?
Sen beni çok hafife aldın be Kendal.
Ne var?
Kendal, bende çok sevdiğin bir şey var.
Maşallah o kadar tatlı ki.
Sevda. Eğer oğlumun kılına zarar gelirse yeminle yaşatmam seni lan!
Şşş, sakin ol Kendal. Kenan da sen de beni çok hafife aldınız ya. Bundan sonra Mehdi'nin yüzünü görmek istiyorsan benim kurallarıma göre oynayacaksın Kendal Ağa.
Ne var?
Kendal, bende çok sevdiğin bir şey var. Maşallah o kadar tatlı ki.
Sevda. Eğer oğlumun kılına zarar gelirse yeminle yaşatmam seni lan!
Şşş, sakin ol Kendal. Kenan da sen de beni çok hafife aldınız ya. Bundan sonra Mehdi'nin yüzünü görmek istiyorsan benim kurallarıma göre oynayacaksın Kendal Ağa.
Ulan Sevda. Ulan Sevda!
Baba Sevda kim ya? Ne istiyor Mehdi'den?
Bilmiyorum kızım ama bildiğim tek şey güvenilir biri değil.
Geberteceğim Sevda seni bu sefer elimden kim alacak bakalım? Sevda oğlumu kaçırmış. Bulun onu bana. Haydi! Yürü!
Ben peşinden gidiyorum. Sen de güvenli bir yere geç. Benden haber bekle, tamam mı?